Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Umarım iyisinizdir. Herkese sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Cenk Yazma'nın yine çok pamuk şekeri gibi bir yazmasıyla bugünkü videomu açıyorum. Yazmamızın e, göründüğü üzere desenleri yine çok muhteşem. Öncelikle zemin rengi şeker pembesi, biraz yavru ağzına yakın otuz sekiz numara altın başak ile zürafasını çalıştım ve kök detayını çalıştım. Ara çimler ve sepet, aslında çiçek sepeti hazırladım size. Sepetimizin e, çalışmasını sekiz numara yine yazmamızın içerisinde birebir rengi olan altın başak yeşil ile çalıştım. Ara çimlerin süslemesini dört yüz yirmi sekiz numara altın polen sarısı, dört yüz altmış beş numara fuşya sıklamene yakın ve ispirto rengi beş yüz sekiz numara altın başak ile sizler için oya tasarladım arkadaşlar. Şimdi oyamızın uygulamasına geçebiliriz. Evet, renklerin ponçikliğine bakın. Örneğimiz bu arkadaşlar. Cıvıl cıvıl güzel bir sepet hazırladım sizin için. Sepetin içerisinde de minicik çiçekler var. Sepetimiz e, üç gözenekten başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar arttırıyoruz. Ara çimler. Bu benim e, sadece örnek uygulamasında bu aralıklar arkadaşlar. Sizler yazmanıza göre ayarlayabilirsiniz. E, sıklığını, seyrekliğini kendiniz hazırlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya sepetimizi başlıyoruz. Tek gözenek içerisine üç tane zürafa ile sepet başlıyorum. Bir gözenek içerisine üç gözenekle güzel saksı şeklinde, yani ters kaya başlıyorum. Arttırma yapmayı biliyoruz artık. Öğrenmişsinizdir. Bilmeyenler için arttırmalar bir gözenek içerisinde adımlama dediğimiz aynı gözenek içerisine yine gözenek yapmak. Başta ve sonda, ortada, nerede istiyorsanız ama bu tarz ters kayalarda başta ve sonda arttırma yapıyoruz. Her sırada bir gözenek artar. İki arttırmadan bir arttırma çıkarabiliriz. bir, iki, üç, yani üç, dört, beş. Arttırmada son sıra. Artı altı gözenek sayısına kadar arttıracaktık. Evet. altıya kadar arttırdık. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra sepet sapı örüyoruz. Bu kesilecek arkadaşlar. Bu ke-, bunu keseceğiz. Evet. Nasıl başlıyoruz? Ee, iki gözenekle gidiyor. Yani aynı gözenek içerisine iki gözenek yapıyorum. Birini bırakıyorum. Diğerine gözeme yapıyorum. Arttırma yapıyorum. Düzeltelim. Sürekli düzeltelim. Çok oynamadan, düğümleri gevşetmeden. Bakın çok güzel bir sap oluştu. Bunu yapayım, göstereyim size.
Dönecek böyle sapımızı oturtacağız. Kaç tane yapmamız gerekiyordu sapı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu yedi. Bu da sekizinci son sıra. Evet, beğendik mi? Evet, buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Buraya ekleyeceğiz. Ama önce şu arada geçiş ipliğimizi keselim. Sonra en sondaki gözeneğimize sepetimizin sapını monte ediyoruz. İki düğüm yapalım. Dibinden kesiyorum. Şimdi çiçeklerimizi yapıyoruz. Çiçeklerimizin ilki altın sarısı ile gözler yoruldu artık. Evet. Sepetimize yaptığımız sapın, sepetin sapının üçüncü kirpiğine üç adet kulplu gözemeli kirpik yapıyoruz. Yani minik çiçekler yapacağız. Kulplarımızı küçücük yapacağız. Sadece detay olsun diye. Üçlü. Bu oyamız ütüye de iyi gelir. Zorlanmazsınız. Ve çok keyifli, zevkli bir oya. Şimdi fuşyamızı alalım. Fuşyamızı arada bir gözenek bırakarak, bir tane bırakarak yanına yine aynısını yapıyoruz.
Bunu yaparken arkadaşlar buraya bir tane bağlantı yapıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Şimdi ipliklerimizin fazlalıklarını keselim. Mor ipliğimizi alıyoruz. Bu aradaki bağlantıya yine aynısından yapıyoruz. O bağlantı arkadaşlar bu çalışacağımız çiçeğe yuva oluşturacaktır ve işinizi kolaylaştıracaktır. Aksi halde çiçek yandırır. Renklerin uyumu çok önemli. Ütüyle de iyice forma girecek arkadaşlar. Sepetimiz böyle. Sepetimizin köküne sağlı sollu tam yuvasına yapmıyoruz ki, e, bir önceki ve bir sonrakine yapacağız. Birer tane yapacağız arkadaşlar. Kulpsuz olacak ama sadece gözlemeli kirpik yapacağız. Aşağı iniyoruz. Sepetimizi kaldıralım. Arkasından düz bir geçiş yapalım. Düz geçiş. Buraya da bir tane yapacağız. Gergin yapalım arkadan. Kesmenize gerek yok. Çünkü yazmanın zaten kendi rengi o. Gözükmez.
Renk cümbüşü. Tam baharlık. Evet. Şuraları düzeltelim. İşlem yapınca tabii küçük kaymalar oluyor. Sonuçta iplikle çalışıyoruz. Evet. Birazcık şöyle bir tane ara çalışalım mı? İpliğimizi güzel forma sokarsak arkadaşlar oyamız diri diri durur. Evet. Bu arada çok şık. Bunu sık sık kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncüye başlıyoruz. Bir tane küçük kirpik, bir tane uzun gözemeli kirpik, üzerine bir tane yuva renklendirme için zemin. bir, iki, üçüncüye başlangıç ve bitiş olarak sayın. Başlangıç ve bitiş, yani çalışılmış ve çalışılacak gözenek anlamında söylüyorum. Bu sesi duyun arkadaşlar. Bu ses her seferinde ipliğimizi forma sokacaktır. Çim çalışmasını burada bitireyim. Yaptığım örneklerin hepsini çalışın arkadaşlar. Güzelce ütüleyin. Şimdi renklendirmeye geçiyoruz. İspirto rengi alıyorum. Bir tane gözemeli kirpik yapacağım. Bir tane boş bırakıyoruz. Diğerini renklendirme yapıyoruz.
Fuşyayı alıyorum. Fuşyadan sonra altın sarısı gelecek. Ee, ama siz sıralamayı ona göre yapacaksınız. Ben şimdi oyanın bütününü size gösterdiğimde sizler göreceksiniz. Sepetin üzerindeki renkleri ara dolgularda renklendirme olarak çalışabilirsiniz. Sepetin üstündeki üç renkten ara dolgularda, çimlerde çalışılacak. Ben uzamasın diye altın sarısını koymuyorum. Mor, fuşya, altın sarısı olarak gidecek. Arada bir tane boş bırakın. Yoksa renk bütünlüğü olur ve çirkin durur. Şimdi bunu güzel ütüleyip geliyorum. Evet, tekrar merhaba. Şu yazmamı da bir göstereyim size. Yazmamın güzelliğine bakın. Yeni dokusuyla efil efil cenk yazma. Görüyor musunuz? Biraz incelttik yazmaları. Mis gibi kokusuyla, şahane desenleriyle görüyorsunuz. Harika, yufka gibi. Evet, yazmamızı gördükten sonra şimdi oyamızı görelim. Beğendik mi? Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, geldik bir güzel videonun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim, yakıştırdım ve keyifle de uyguladım. Şimdi bu güzel yazmamızı nerelerden tedarik ediyoruz? Cenk Yazma Instagram, Cenk Yazma Facebook, benim yazmam nokta com internet sitemiz var. Oralardan iletişim kurarak siparişlerinizi verebilirsiniz ve bu desenin, e, tüm renklerini de görme, e, güzelliğine sahip olacaksınız. Benim Yazmam YouTube kanalında sizlere bu güzel yazmalara fikir, e, babında örnekler çalışmaya devam edeceğiz inşallah. E, Allah can sağlığı verdikçe ve sizler bizlere destek verdikçe biz de sizlere destek vermeye devam edeceğiz. E, evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. E, videomuzu paylaşmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.